Evet arkadaşlar, bir sorumuza daha geldik. Telefon neden sürekli açılıp kapanıyor? Bununla ilgili bazı merak ettiğiniz arkadaşlar, bu can sıkıcı bir sorun. Bu arada onu da söyleyeyim. Telefonun sürekli açılıp kapanması bayağı bir can sıkıcı bir sorun. Onunla ilgili size elimizden geldiğince bir yardımcı olmaya çalışalım arkadaşlar. Hatalı güncelleme, uyumsuz mobil uygulamalar, yazılım çökmesi gibi bu tür olaylar maalesef ki sebep olabilir. Akıllı telefonlarımızın kendinden kapanması neden olabilir. Aynı zamanda işletim sisteminizin son sürümünü güncellenmemişse bu durumda telefonunuzun kendinden kapanmasına neden olur. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bir kere güncel olup olmadığını ve telefonumuzun neden bu şekilde yaptığını çözmemiz gerekiyor. Yardımcı olmuşumdur umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.